Güzel. Kara kedi öleceksin şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Uğur Böceği ve Kara Kedi oynuyoruz. Bu insanlar arkadaşım olmuş rakımız sana geçecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, burada e, gördüğünüz gibi buraları geçeyim. Eğitim geçmek ister misin? Evet. Ya eğiliyoruz. Bakar mısınız? Bence çok güzel. Hmm. Oralarda yıldız kazanıyoruz. Bence çok güzel. Bir tane hediye kazandık bile. Dört tane hediye kazanabiliriz. Woohoo! Yaşasın. Aa, çok güzel bir tünel. Hop. Allah, bu ne ya? Hop. Topla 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 topla. Bence çok güzel şeyler kazanıyoruz ve çık. Yaşasın. Uu, burada ne güzel yuvarlanıyor ya yerde. Şuradan bir gidelim. Evet, bakalım. Şöyle anda gidiyor zaten. Hani güzel bir oyunmuş bu böyle ya. Allah. Evet. Şimdi bitti oyun herhalde arkadaşlar. Bitmeseydi böyle olmazdı galiba. Şimdi açıyorum, açıyorum ve içinden ne çıkıyor? Evet. Bu ne, ne işe yarıyor bu arkadaşlar? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Şimdi topla dedim. Ve evet, birinci bölüm oynuyoruz. Bir ücretsiz koşu. Aa, çok güzelsin ama sen Uğur böceğinden daha güzelsin. Evet, bakar mısınız şu tipe ya? Oha, geri geri koşuyor. Ne kadar becerikli bir kız bu ya. <laughs> Evet, şimdi bunların hepsini yanına toplamaya çalışıyorum. üç yıldızla bitireceğim bunu. iki x. Bakar mısınız? Ne güzel, ne güzel topluyoruz. Evet, şöyle. Şimdi hadi bakalım. Hepsi iki x, çok güzel. Şuradan Allah, ne oldu? Seviye tamamlandı. üç yıldız olduğu zaman hemen tamamlanıyor. Git diyelim. Hı. E, hala ücretsiz koşu diyor. Ücretsiz kuş kalma. Ha, ücretsiz kuş kalma diyor. Kara kediyle oynayamıyoruz herhalde. Şununla oynayalım. Güzel bir karakter gibi duruyor. Evet, dokuz engelin üzerinden atla. Hmm. Peki. Bir. İki oldu. Evet ama biz kara kediyiz. Biz niye bunları topluyoruz? Bizim bunun siyahını toplamamız gerekiyor. Üç, dört. <laughs> Evet, dört. Kas kalk. Korunma. Beş. Altı. Evet ve yedi. Sekiz. Bitmiş olması gerekiyor. Bitmedi mi? Nasıl bitmez? İnanmıyorum. <laughs> Nasıl bitmez arkadaşlar? Neyse, tamam. Güzel. Şimdi git diyorum.
Ve evet. Şimdi bunu oynayacağız. Bu başka ne var? Şimdi evet, Uğur Böceği ile oynayalım biz o zaman yine normal. yüz seksen Uğur Böceği topla. yüz seksen Uğur Böceği. Hop. Oo, nasıl yürüyüş o ya? Hop. Aa, çok eğlenceli arkadaşlar. Hop. Ne güzel gidiyoruz biz böyle ya. <laughs> Gerçekten. Hop. iki x. Evet. Hoppala. Vallahi arkadaşlar çok güzel gidiyor ya. Şimdi şöyle bir gidelim. Evet, yüz seksen tane olmadı mı? Hop, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ve çok iyi zıplıyor ya. Gerçekten çok iyi zıplıyor. yüz seksen tane olmadı mı? Oldu. <laughs> Güzel. Şimdi bunlarla ne yapıyoruz? Ee, üçüncü bölümü tamamladık. dörde geçtik. beşte boss'muş. Bunlar da mı bedava? <laughs> Tamam, o zaman bununla oynayalım. dokuz çerezler topla. Çerez. Ha, onlardan. Kurabiye. E, nerede ki? Ha, orada. Bir. Şöyle gidiyoruz. <laughs> İki. Tam çok iyi oldu. Üç. Hop. Dört. Oha, dönüştük mü biz? Beş. Ha, dört oldu. Dört, dört, dört. Beş oldu şimdi. Altı. Evet. Yedi. Hop. Oha, ne güzel bacak açıyor. Bakar mısınız? Bakın, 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 bakın. Hop. Hey, Allah düştü. Ama nasıl ya? Nasıl olur? Ha, dokuz tane toplayacakmışız. Ay, bir tane kalmış. Ciddi misin ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Ama dur, ben bunu tam olarak yapmazsam içim rahat etmez. Yok. Ay, bu kızı çok sevdim. <laughs> Uğur Böceği ve Kara Kedi izlemiyorum ama ya ara sıra bölümlere bakıyorum ama. Evet, geri geri gidiyor. Geri geri gidiyor. Geri geri gitme kızım, düşeceksin. Hava atayım diye düşeceksin şimdi. Ergen ergen. Şimdi evet, şöyle. Evet, şu şekilde gidiyoruz. Üç tane oldu. Dönüşüyoruz bir de arkadaşlar ara sıra. Bu da değişik, ne bileyim. Mesela şuradan geçsem ne olur? Allah! Ne oldu öyle? Az önce ne oldu? Tam beş kelebeğe ke- beni kurtar dedim ama kelebeğin de ne olduğunu bilmiyorum. Harcamamalı mıydım onu da bilmiyorum. Allah. Bakın bakın şimdi ne güzel bacak açıyor bakın. Bakın iyi izleyin.
<laughs> Nasıl açıyor ya? Çok zor. Neyse o bir film karakteri, şaşırmayalım. Ve Allah. Ya yeter. <laughs> on tane yok mu? Ya geç ya. Of. Tekrar oynayacağım mecburen. Ya nasıl dördüncü bölümde takılabilirim ya? dokuz çerezler topla. Tamam işte dokuz tane çerez toplamak her ne kadar zor olabilir ya. Ayrıca bu çerez de kurabiye canım benim. Çerez kurabiyeye denmez. Evet şimdi. Evet şöyle gidiyoruz. Evet tamam. Çok güzel, yine şekil değiştirdim. Kız benim dikkatimi dağıtıyor. <laughs> Gerçekten ya. Niye şekil değiştiriyorsun? Bakın şimdi normal insana dönüşecek. Aa, dönüşmedi. O zaman bir dahakine dönüşecek. beş. Hı. altı. Tamam. üç tane kaldı. Ha çok zormuş ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok zormuş. Ne oldu? sekiz. dokuz bu. Kilitledim. üç yıldız. beş yıldız diyecektim. Evet, beşinci bölüm. Normal insan oynayamıyoruz herhalde. Normal insanlar yok mu burada? Neyse yokmuş. Evet şimdi. Başlıyorum. Allah, bu nasıl bir karakter ya böyle. İnanmıyorum. Firavun belasına kurtulmak için yirmi beş saniye hayatta kal. Kazanmak için engellerden bir şeyler bir şeyler diyor. Allah! Ay eyvah eyvah eyvah. Hayır. Nasıl bir şey ya? Evet. Çok güzel. Kara kedi öleceksin şimdi. Evet. Yaşasın. Geçtik bu arada ya. Nasıl oldu? Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.